Şimdi aslında iç siyasete e, alet etmemek lazım denildi ama o andan itibaren biliyorsunuz bu yapıldı.
Evet.
Bugün de Özgür Özel dedi ki bazı milletvekilini arayıp bazı milletvekillerini aramazsanız her şey olmuşsunuz, devlet adamı olamamışsınız demektir. Bazı telefonların gelmesi gelmemesinden daha kötüdür. Gelmeyen telefondan gurur duyuyorum dedi.
Hı hı.
Şimdi bir yandan Büyük Birlik Partisi liderinin sözlerini hatırlıyoruz.
Evet.
Bir yerden bugün mecliste önemliydi bence muhalefetin kimse sorumluluk almayacak mı diye sorması. Bir yandan da aslında Özgür Özel'in birkaç gün önce yaptığı konuşmanın ardından, yani o biraz da sert konuşmanın ardından belki de vesile oldu bugün meclise bu açıklamanın yapılması, öyle değil mi? Ne diyorsunuz?
Evet. Ee, teşekkür ederim İpek Hanım. Şimdi burada öncelikle söylememiz gereken şey, terör gibi önemli bir meselede bütün partilerin iktidarı olsun, muhalefeti olsun birlikte hareket etmesi ve teröre karşı, uluslararası camiaya karşı dimdik durması. Ben bunların iç siyaset meselesi yapılmasına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında hem iktidarın hem muhalefetin birbirine eleştiri yöneltmesine bir vatandaş olarak aslında üzülüyorum. Elbette ki iktidar hesap verecek mi? Hesap verecek. E, çünkü yirmi yıldır, yirmi bir yıldır bu ülkeyi iktidar yönetiyor. İktidar partisi yönetiyor. O yüzden elbette ki muhalefet partisi e, neden bu işin böyle olduğunu, neden üç ayda yirmi iki tane kahraman evladımızı toprağa verdiğimizin hesabını soracak. Ama tabii her şeyin bir yolu ve yöntemi olduğunu düşünüyorum. Şimdi genel olarak baktığınız zaman Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında savunma sanayine yüz bir trilyon yüz otuz üç buçuk milyar para ayrılmış. Ee, savunma sanayi destekleme fonuyla birlikte düşünüldüğü zaman bu geçen seneki rakamın yüzde iki yüz elli katı. Çok önemli bir bütçe. Şimdi siz Türkiye olarak böyle önemli bir bütçeyi savunma sanayine ayırıyorsanız bir kere ekonominizin çok güçlü olması lazım. Sizin artık hükümet olarak ekonomi politikasında yanlış yapma şansınız yok. Ama biz biliyoruz iki bin yirmi üç dönemine kadar N A S politikası vardı. Bu N A S politikasıyla ülke çok yanlış yönetildi. Ekonomi politikası çok yanlış yönetildi ve Türkiye bugün ne yaparsa yapsın e, enflasyonla mücadele edemiyor. Ne yazık ki bugün işte belki birazdan emekli maaşlarındaki artışı konuşacağız.
Evet, konuşacağız.
O yüzde beşlik tırnak içerisinde e, acınası e, artışı konuşacağız. Şimdi bu anlamda sizin hükümet olarak bir kere yanlış yapma şansınız yok. Çünkü sizin mücadele etmeniz gereken terör gibi çok önemli bir belanız var. Bununla birlikte Türkiye'nin çevresindeki coğrafya alev alev yanıyor.
Gazze biliyorsunuz işgal altında, Filistin-İsrail savaşı var ve Türkiye'nin burada çok keskin bir tutumu var. E, haklı olarak e, İsrail'e karşı sözlü de olsa bir cephe açmış durumda Türkiye. Yine Kızıldeniz'de Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İngiltere'nin saldırılarına karşı Kızıldeniz'i bir kan gölü haline getirdi dedi e, Sayın Cumhurbaşkanı ve açık bir cephe oluşturdu sözlü olarak da. Biz bu anlamda İsrail'in hem Netanyahu'nun hem de Netanyahu'nun oğlunun e, attığı tweetlerle e, sözel olarak P K K'yı desteklediğini biliyoruz. Ve Türkiye'nin bu tavrına karşı, e, Filistin'e destek vermesine karşı elbette ki ve e, ne yazık ki diyeyim P K K'ya olan desteklerini arttırdılar. Şimdi geldiğimiz durum açısından baktığımız zaman Suriye'deki coğrafya bir taraftan yanıyor. İşte İran'ın bugün saldırılarını konuştuk. Hem Irak'a hem Suriye'ye ee, işte füzeler attı, bombalaması devam ediyor. Bir taraftan orası e, çok hareketli. Ee, Suriye'ye operasyon yapıyoruz, İran kuzeyine operasyon yapıyoruz. Ve geldiğimiz durum açısından baktığımız zaman bugün Sayın Yaşar Güler ve Sayın Hakan Fidan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında diğer siyasi partilere bir bilgilendirme yaptılar. E, Sayın Yaşar Güler'in açıklamasında benim dikkatimi çeken şeyler e, terör tehdidinin kaynağında kurutulması sözleri ve sızma, sıcak takip, yerinde etkisiz hale getirme sözleriydi. Bu neden çok konuşuldu? Konuşuldu çünkü acaba Türkiye e, askeri anlamda yanlış bir strateji mi uyguluyor sözleriyle bu e, gündeme geldi ve bunun neden böyle olması gerektiği, yani işte e, Türkiye Irak hattı üç yüz kilometre dersek bunun e, on beş ve otuz kilometrelik bölümünde güvenli bir hat oluşturmaya çalıştıklarını ve bu şekilde terörle mücadele ettiklerini Sayın Yaşar Güler anlattı. Ee, gelelim Sayın Hakan Fidan'ın konuşmasına. Sayın Hakan Fidan'ın konuşmasında da bence önemli başlıklar vardı. Ee, belki sorular sorarak ilerlemek daha doğru olur. Şimdi neden otuz sekiz otuz dokuz yıl sonra e, P K K terör örgütü taktik değiştirdi? Bir kere Sayın Hakan Fidan'ın konuşmasında bu sorunun cevabını ben duymak isterdim. E, taktik değiştirdi. Gerçi bunu biraz biliyoruz, hepimiz konuşuyoruz ama elbette ki Türkiye'nin çevresindeki e, o can yakıcı savaşlar var. Türkiye'nin işte İsrail'e karşı tutumu var. Suriye'deki e, açık kapı politikamızdan dolayı, göçmen politikamızdan dolayı yaşadığımız pek çok e, sorunlar var ve orada işte Esad e, dönemiyle iki bin on yılındaki Arap Baharı döneminde Esad rejimine karşı geldik.
Ee, Suriye'nin toprakları karıştı ve e, tabii oranın güvenliğinin bozulması bugün Türkiye açısından baktığınız zaman çok büyük zararlar veriyor. Peki arkasında kim var? Şimdi arkasında kim var sorusunu sorduğumuz zaman Amerika Birleşik Devletleri'ni zaten sürekli konuşuyoruz. Çünkü e, P K K özellikle kış döneminde komutanlarımız da bahsetti. E, bu saldırıları yapamıyorlardı ama ekipmanları değişti, donanımları değişti, eğitimleri e, değişmiş, eğitim verilmiş kendilerine. Bunu kim yapacak? Elbette ki bunu Amerika Birleşik Devletleri yapacak ama Sayın Hakan Fidan'ın konuşmasında başka devletler de gündeme geldi. Bunlardan bir tanesi Rusya'ydı. Sayın Fidan dedi ki Rusya P K K'nın varlığına dedi açıkça dedi göz yumuyor dedi.
Evet. Var mı?
Yine İran'dan bahsetti. İran'la terör diplomasisini mutlaka yürütmemiz gerektiğini söyledi. Tabii İran'da biliyorsunuz bu Kasım Süleymaniye anma töreninde bir e, terör saldırısı meydana gelmişti. Yaklaşık yüz üç kişi öldü, yüz kişi yaralandı e, ve bunun üzerine reisi gelemedi Türkiye'ye ve e, İran'la ilişkilerimiz aslında bu şekilde e, bilinçli olarak da e, sabote edilmiş oldu. İran'ın dışında tabii konuşulması gereken diğer bir ülkede dedi Irak dedi. Şimdi on sekiz Aralık'ta Irak'ta yerel seçimler oldu. Bu çok fazla konuşulmadı, üstünde durulmadı ama aslında çok önemliydi.
Hı.
Çünkü e, orada e, Kürdistan Yurtseverler Birliği aslında yüz otuz dokuz bin oyla beş tane koltuk kazandı. Ve seçime Kürdistan Komünist Partisi ile beraber girdi. Baktığımız zaman Kürt partilerinin orada yüzde elli iki bir çoğunluk elde ettiğini görüyoruz. Ve aslında Kürt, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin P K K ile çok yakın ilişkileri ve yine İran'la da yakınlığı var. Ee, tabii bu sebeple Türkiye Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin önünü kesmek için elinden geleni yapıyor. Ama e, Ankara'nın istediği çizgiye göre bu durum değişecek mi? Bu tartışılıyor. Ankara devreye girdiği zaman İran ve Şiiler de bu yolu tıkamaya çalışacaklar ve İran Türkiye'yi oyundan düşürmeye çalışacak. E, bu açıdan baktığınız zaman aslında Irak'taki gelişmeler, Irak'taki bu yerel yönetim seçimleri çok önemli ve Türkiye'nin buraya ne kadar müdahale edebildiği yine çok önemli. E, bu tabii dış siyaset, yönetim bilimci olarak ben değerlendirmeye çalışıyorum. Dış siyaset açısından baktığınız zaman Türkiye çok güçlü bir devlet mi? E, şimdi çok güçlü bir devlet olmadığını söyledik. Çünkü Türkiye'nin SİHA'sı düşürüldüğü zaman da Türkiye burada tepkisini koyamadı. E, işte e, Büyükelçiyi çağırıp ona bir NATO veremedi, e, uyarı yapamadı. Ya da Washington'daki büyükelçimizi çekemedik. E, gerekli uyarıları yapamadığımızı düşünüyorum ben Amerika Birleşik Devletleri'ne.